Ya insan çocuğu için her şeye katlanır tabii ama. Ya Alper'in durumunu biliyorsun işte.
İyi yine maşallahın var senin. Her şeyin altından kalkıyorsun Ayşe.
Gel onu bir de bana sor. Ama çok yoruldum Reyhan. Çok yoruldum.
Ya yok öyle deme. Sen özledin tabii bu aralar Barış abiyi. E haliyle şimdi sana her şey zor geliyor.
Yok ya bu sefer öyle değil. Gerçekten çok yoruldum. Yani hiç gücüm kalmadı ya. İşte bak şimdi yine gitti kritik bir yerlere. Adamın da derdi başından aşkın. Bir şey de demiyorum ki. Kim bilir nelerle uğraşıyor da. Yani ben burada ne yapayım Reyhan? Alper? O, oğlum? Oğlum? Alper? Tamam, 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 tamam. Nefes al, nefes al, nefes al. Kaldır kafanı. Hah.
İyi mi?
Yok, ateşi var. Tamam oğlum. Gel oğlum, gel. Gel hadi, gel bakayım. Gel içeri geç, gel. Hadi oğlum, hadi. Bir daha arayayım. Yok, kapalı. Al işte. Ya burada kendi oğlu ateşler içinde yanarken o kim bilir kimin derdiyle uğraşıyor şu an.
Adam ne yapsın Ayşe? Jandarmanın işi bu. Hakkını yiyorsun valla.
Ya Allah razı olsun tabii, bir şey demiyorum ben. O da başkalarının derdiyle uğraşıyor, onlara yardım ediyor ama işte ya burada ben böyle...
Neyin varmış senin burada? Böyle düşünüp de kendini daha fazla zorlama. Hem güçlüdür benim canım arkadaşım. Hiçbir şey onun yüzüne yemez. Şöyle gül biraz. Aa, olmuyor ama böyle. E çocuk bu. Ateşi de çıkacak, grip de olacak.
Ya Reyhan tabii ki çocuk bu, ateşi de çıkacak, grip de olacak, evet. Alper'in durumunu biliyorsun işte. Yani ya böbreğiyle ilgiliyse?
Aklına böyle şeyler getirme Ayşe.
Çok yoruldum Reyhan. Gerçekten çok yoruldum artık. Barış olmadan her şey çok zor. Ben şunu suyunu bir daha değiştireyim.